Arkadaşlar merhaba, oynayak nokta net'e hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Sizlerle Sleeping Dogs oynamaya devam ediyorum. Şu anda kırk yedinci videoyu çekiyorum ve kırk yedinci videoda yapacağımız görev bir polis görevi. O da Hotshot Lead four for Meet Ace isimli görevi yapıyorum.
Where's this guy?
Hotshot's trying to kill me! He's crazy! He's...
Shit!
Ha, şimdi, e, haritada şu sol alttaki noktaya ulaşacağız. Bu şekilde şey yapabiliriz. Triangulate dedikleri şeyi yapabiliriz. Yerini belirleyeceğiz Ace'in. Bir de daha gidemem ki, daha nereye gideyim? Ha, şu tarafta başka bir şey var. Ha, tamam. Tamam, şimdi hatırladım ya, pardon, kusura bakmayın. Ee, üçgenin ortasına gitmeye çalışacağız. Ben de niye olmuyor diyorum. Üçgenin ortasındaki noktaya ulaşacağız.
Şimdi Enter'a basabilirim.
Hello? Hello? Is anyone there?
Burada Enter'a basılı tutuyorum. Yeşil olan yeri gördüm.
Wait? Hello? Hello?
Can you tell me where you are?
Şimdi şunları...
He's dead!
Ha tamam. O e, yeşil olan e, adam yerlerine fareyle tıkladığınızda onların hepsini deneyecek hangisi diye. Bir tane e, bir tanesinin sinyali iyi olacak ve tamamlayacak. Ben ilk seferde yakaladım e, doğru sinyali. Ama o haritada çıkanları tek tek denemeniz lazım farenizle tıklayarak. Şimdi sol tarafta Ace's Girlfriend, yani Ace'in kız arkadaşının e, muhtemelen canı var. E, o ölmeden, o çizgi e, sıfırlanmadan yetişmemiz lazım. Sadece yolu takip etmemiz yeterli. Ayrıyetten başka yapmamız gereken bir şey yok. Burada eğer hızlı bir araba yoksa altınızda, e, hiç arabadan inmeden hızlı bir arabanın arkasına geldiğinizde o Q ile çalma metodunu kullanarak bir tane araba çalmanızı tavsiye ederim. Uuu baby, şuna bak.
I tried to help him, uh, but he's not breathing. There's blood everywhere. We were in front. Ace was winning, uh. At least he thought he was winning, oh. Hotshot was setting us up. He got alongside the back of the car, ran us into the railing, pushed us up against it. We flipped over it. The wheel went right into Ace's chest. <laughs>
You'll be all right. Hang in there.
Iy. Hakikaten dediği gibi direksiyon adamın göğsüne girmiş ya. Şuraya geliyoruz, bir fotoğraf çekiyoruz. Telefonumuzu çıkartıp sol shift'e basıyoruz ve fotoğraf çekiyoruz. Tengi arıyoruz.
Yes.
Inspector, Hotshot killed Ace.
Damn it, Wei, we were supposed to catch them in the act.
Yeah, well, they acted too fast. I have an eyewitness statement and all the evidence you need to get this bag of shit off the streets.
I'll type out a warrant.
Don't bother. I have a better idea. I'll challenge him to a race, and once we're in it, I'll lead him right to you.
All right, but Wei, I want him alive.
Şimdi hızlı bir araba buluyoruz ki haritada gösterilen şu araba gayet hızlı. Yalnız bu hızlı arabayı kullanması biraz daha zor. Aşırı hızlı olunca kontrol etmesi hakikaten çok zor oluyor. Sık sık gazı kesmek zorunda kalıyorum yani bunu, bunu kullanırken. Ups. Burada arabayı dağıtmamaya dikkat edelim çünkü bir tane daha yok hani arabadan. O yüzden bu arabayı kullanmamız şart. Yarışa başlamadan önce fazla da hız yapmaya lüzum yok. Aa!
All right, punk, let's race.
Tamam. Hadi arabayı düzeltiverin. Ah.
Sucker!
Şerefsiz.
Gotta cheat to win?
It's not cheating if you win.
You know it's dangerous to drive and talk, right?
You suck, you know that?
Ah. Gözden kaybetmiyoruz.
Hey, wait!
Burada önemli olan kazanmak değil.
You think you're good? Ace thought he was good too. They find all the pieces of him yet?
Aa.
Aa. Tamam, şimdi arkaya düşmemem lazım. Peşinde durmam lazım. Çünkü burada e, arabasını haklayacağız bunun. Biraz sonra.
Fucking cop! I thought this was supposed to be a race! Come on! Come on!
Şimdi arabasını e, çarpa çarpa ne yapacağız? Çalışmaz hale getireceğiz. E, polisler hem bizi hem onu kovalıyor şu anda. Polisler bizim e, polis olduğumuzu bilmiyor. O yüzden bunu e, şey yapıp haşat edip kaçacağız. Hadi. Gel.
See you later, hotshot. Hey, say hi to the police for me.
Şimdi kaçabiliriz.
We picked Hotshot up. Little punk never shuts up. You should have seen the look on his face when we charged him with murder. He'll get twenty years at least. Nobody pays much attention to those guys, but they kill or injure dozens of people a year. Impossible to say how many lives you saved, but you really did a job on this one, Officer Shen.
Thank you. Ey, bayağı arttı. bin iki yüz dolar. Scoundrel C I file, onu boşver. C I report, tried affiliate Shen, onu da boşver. Tamam. Ee, Hotshot Lead dört görevi de burada, yani dört görevi de burada tamamlandı. Ee, hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi diğer programlarıma katılmak üzere size hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Ee, Videoları lütfen beğenin, yorum yapın ve kanala abone olun. En önemlisi bu. Kanala abone olan ilk elli kişi içerisinde bir çekilişte altı kişiye çok güzel oyunlar dağıtacağım. Bunların hangi oyunlar olduğunu görmek için kanalın sayfasındaki kapak resmine ya da kanalın Facebook sayfasındaki kapak resmine bakabilirsiniz. Hazır lafı açılmışken Facebook sayfasını beğenenlere de ödüllü sorular soruyorum ve soruları ilk bilenlere ödüller dağıtıyorum. Ne, kime ne ödül dağıttığımı görmek için yine Facebook sayfasındaki gönderileri takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.